Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vellam, o harfi cerden bir tanesi de lamdır. O lam da temliki, temlik içindir. Temlik de tef'il babının mastarıdır. Melleke yumelliku temliken. Melleke bir şey bir kişiye mülk etti. Yumelliku mülk ediyor ve edecek. Temliken mülk etmek. Tamam.
Bele.
Mülk etmek demek yani birisini bir şeye mal sahibi yapmak. Birinin bir şeyin sahibi yapmak.
Bele.
Ne örnek? El malu mal li Zeydin. Zeyd içindir. Yani Zeyd'indir. Tamam.
Bele.
Bak lam önce zahiri görevini söyleyelim. Lam gelmiş. Kendisinden sonraki isim Zeyd'dir. Onun sonunu esreleyerek, cerreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Ve o temlik, mülklük manasını ifade ederek de manevi görevini yerine getirmiştir. Çünkü biz diyoruz ki mal kimindir? Zeyd'indir. Yani Zeyd'in mülküdür. Ona aittir. Tamam mı?
Bele.
Velil ihtisasi, bu lam ihtisas için de geliyor. İhtisas da iftial babının mastarıdır. İhtesese yahtesisu ihtisasen. İhtisas bir şeyin bir şeye has olması. Onun mülkü olabilir de olmayabilir de. Tamam. Mesela o gibi el cillu cil. Cil o semer, o eğer lil feresi atındır. Yani ata mahsustur. Çünkü at akıl sahibi bir varlık değil. Böyle o semeri kendisine mülk edecek bir kabiliyette değil. Ama ona hastır. Çünkü onun sahibi o semeri ona almıştır. Artık o semer eğer de deniliyor. Semer attakilere. O semer ata hastır. Tamam.
Bele.
Yani buradaki lam gelmiş feresi kelimesini esreleyerek, tamam. Esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Bir de ihtisas görevini ifade etmiştir. Manevi görevini yerine getirmiştir. Veli ziyadeti, bu lam ziyade içinde geliyor. Ziyade neydi? Ve biterhiha la yahtelul mana'l asliyi. O atıldığı zaman asli mana bozulmazsa o zait demektir. Nehu kavlihi teala, ayet-i kerimede olduğu gibi radife lekum ba'dullezî testa'cilûne, değil mi? İstişadımız burada lekumdadır. Buradaki lekumdaki lam zaittir. Yani tabi saygısızlık olmasın diye sıladır diyoruz. Zait demek çünkü her ne kadar az önceki anlamı versek de yine insanın aklına ziyade kelimesi boş demek, böyle anlamsız kelimesi geleceği için o yüzden saygısızlık olmasın diye, edepsizlik olmasın diye Allah'ın kelamıdır ya. Biz orada sıla diyoruz. İşte o eğer o ayet olmasaydı biz o lekumdaki lamı kaldırsaydık bile ayetin asıl manası bozulmazdı. Tamam. Ama bu demek değil ki o zait olması hiçbir anlam ifade etmiyor anlamına gelmez. Çünkü Allah-u Teala'nın kelamında, Kur'an-ı Kerim'de bırak bir harf, bir hareket dahi boş değildir. Yani manasız değildir. Tamam.
Bele.
Radife mana tebi'adır. Tabi bu kafirler yani ikide bir soruyorlar Efendimiz'e işte bahsettiğin azap ne zaman gelecek de falan. İşte Allah-u Teala diyor ki radife lekum size tabi olacak. Tabi olduğu yani olacak. Ba'dullezi o azabın bazısı ki testa'cilune o da hu mazuftu. Testa'cilunehu. Böyle acele talep ettiğiniz, bir an önce gelsin dediğiniz azabın bazısı size tabi oldu. Yani çünkü Allah-u Teala dünyada belli bir cezalarını veriyor. Bir kısmı da ahirete erteliyor. O yüzden diyor ki bazısı. Tamam.
Bele.
Bir de burada da var. Ve la ebalakum da bu şiirin bir parçasıdır. Biz diğer o elle yazdığımız avamilde şiirin tamamı var. Bu sadece şiirin bir parçasını yazmış. Ve la ebalakum'daki bu lekum'daki la lam şeydir. Lam-ı zaidedir. Eğer biz bunu atarsak yine şiirin asıl manasına herhangi bir zarar gelmez. Tamam. Ama kelama güzellik, tekit, kuvvet katmıştır. Zait olsa bile. Tamam.
Bele.
Bu şiirin başı var. Ya teymu teyme adiyyin. Burada şeye sesleniyor yani. Diyor ki ya teymu, ey teym. Teyme adiyin, ey Adi kabilesine ait olan teym. La ebalakumu. Sizin için bir baba yoktur. Orada iki mana var. Ya övgü için kullanılır, sizin için bir baba yok. Yani siz zaten övgüye değer insanlarsınız ya da baba insanlarsınız. Tamam mı? Ya da babanız yok derken kötüleme amaçlı. Yani sizin için bir baba yoktur derken yani anneniz sizi kimde peydahlamış belli değildir. Sonra devamı geliyor. La yulqiyennekumu sizi atmasın. Fi sevetin kötülüğe Ömer. Ömer sizi kötülüğe atmasın. Bu Ömer'i yani Ömer'de gözünüz olsun. Ömer de Teym kabilesine mensup biridir. Diyor ki ona söyleyin bak yani o bir nevi rahat durmuyor. O sizi kötülüğe atmasın. Tamam. Yani artık demek ki Ömer onlara bulaşıyor ya. Onlar rahatsız ediyor. Diyor ki yani eğer Ömer böyle giderse Ömer'in yüzünde siz de kötülüğe gireceksiniz. O yüzden dikkat edin. Tabi lekum hem ayet-i kerimedeki la hem de buradaki o kum ismi kum damirdir. Onu içten yani mahallen esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiştir. Tamam mı?
Bele.
Velil kasemi bazen bu lam yemin içinde geliyor. Yani o lam geldiği zaman lamla yemin ediyoruz. Nahu lillahi, bak Allah'a yemin ederim. La yuakhiru, Allah Teala geciktirmez, sonralamaz. El ecele eceli. Yani bir ecel geldiği zaman isterse bir insanın olsun, bir hayvanın olsun, bir canlının olsun. Eceli geldiği zaman Allah Teala onu geciktirmez. Tamam. İşte burada bak lam gelmiş. Lafzatül celal dediğimiz Allah lafzını esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Bir de yemin, manevi görevi ise yemin içindir. Tamam. Bir de veli ta'lili, bu lam ta'lil içine geliyor. Ta'lil yani illet manasını ifade etmek için de geliyor. Tamam. Allele yuallilu ta'lilen, yani illet manasını ifade etmek. Neho darabtu, ben vurdum, Zeyden, Zeyd'e vurdum, li te'dibi, edeplensin diye. Lam gelmiş, bu tedip kelimesini sonuna eser diyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Manevi görevi ise illet manası. Bak çünkü diyorsun, sen diyorsun ki darabtu Zeyde, Zeyd'e vurdum. Sanki birisi diyor ki sen niçin vurdun? Bak, illetini getiriyorsun. Diyorsun ki li te'dibi, edeplensin diye vurdum. Tamam. Ve rubbe, o harfi cerden bir tanesi de rubbedir. O rubbe de taklili, taklil içindir. Taklil de tef'il babının masdarıdır. Kallele yukallu taklilen, taklil azlığı ifade etmek. Tamam. Neho rubbe raculin, az adam, onun adamın sıfatı ki cevadin, cömert olan, yani cömert olan az adam, az adama yani laqitu, ben rastladım, hu o az adama. Tamam. Burada rubbe gelmiş. Kendisi sonraki recul ismini esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiştir. Manevi görevi ise azlığı ifade ediyor. Diyor ki tabi bunun takdiri var. Yani bu demek değil ki yeryüzünde olan cömert adamlar azdı da rastladım. Onu demek istemiyor. Demek istiyor ki yani bu recul cinsinde mesela rastladığım adamlar arasında cömert olan adamlar azdı. Tamam mı? Ve rubbe raculin, yine az adam, ebuhu kerimun, yani babası cömert olan az adama yine laqitu, ben rastladım, hu o az adama. Tamam. Yine aynı şekilde yine rubbe raculun esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş ve azlık manasını ifade etmiştir. Bir misal daha veriyor. Ve rubbe raculin kerume ebuhu, babası cömert olan, babaları cömert olan az adama laqitu, ben rastladım. Tamam.
Burada niye üç örnek getirdi? Birinci örnekte recul ismi nekiredir ya. Cevat sıfatı yani müfret olan bir isimle sıfatlandığı için onu terkipte daha net öğreneceğiz. İkinci misalda recul ismi Ebu Kerim'in cümle ismiyle sıfat aldığı için. Üçüncü örnekte ise recul ismi nekiredir. Kerim ve Ebu cümle fiiliye ile sıfat aldığı için o yüzden üç örnek getirmiş. Yoksa bir örnek de yetiyordu. Çünkü bizi ilgilendiren rube gelip bir ismi esireleyecekti ve azlığı ifade edecekti. Bunu bir örnekle de verseydi bize yeterdi. Tamam.
Evet.
Ama o üç örnek vermesinin nedeni oydu.
Evet.
Ve ala. Harf cerinin bir tanesi aladır. O da lil isti'lai. İsti'la. Yükseklik. İsta'la yesta'li isti'la'en. İstif'al babın mastarı da isti'la. Bir şeyin bir şeyin üstüne çıkması. Mesela bir kişinin bir damın üzerine çıkması o bir yüksekliği ifade ediyor, değil mi?
Evet.
Tabi bu isti'la da ikiye ayrılır. Bir hakkı isti'la var, bir de mecazi isti'la var. Ne mesela aleyhi o Zeyd üzerine vardır deynun borç. Değil mi?
Evet.
Zeyd üzerine vardır deynun borç. Borcun Zeyd'in üzerine olması hakkı değil. Ama ona manevi bir yük yüklediği için sanki manen Zeyd'in üzerine böyle bir borç, bir yükseklik gibi. Nasıl ki bir insan dama çıkıyor ya, bir evin damına çıkıyor, gerçek yükseklik oluyor. O borç da sanki öyle Zeyd'in üzerine çıkmış ama mecazen ha. Çünkü ona bir mecazi bir ağırlık yüklüyor. Ala gelmiş bu ha zamirini içten mahallen cereleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Manen ise işte mecazi üstünlüğü ifade etmiştir. Ve Zeydun ala sethi, bu da hakkı yüksekliği örnektir. Ve Zeydun Zeyd ala sethi, seth dam demek. Evin damı. İşte burada mesela Zeyd'in evinin damı üzerine olması değil mi? Hakkıdır. Zeyd merdivenden çıkmış, evin damına gitmiş ve bir yükseklik gerçekleşmiştir.
Evet.
Ala gelmiş sethi kelimesi bak sonunu esreleyerek cerresini ya ile yaparak zahiri görevini cerresini kesreyle yaparak zahiri görevini yerine getirmiş. Manevi görevi yüksekliği ifade etmesidir. Tamam mı?
Evet.
Vakat bazen yekunu ala, bu ala oluyor fiilen, fiil de oluyor. Ama da ala harftir ya. Bazen fiil olarak da geliyor. Hatta şermonde göreceksin. İsim olarak da geliyor. Şiir örneği veriyor. Onu burada eklememiş. Ama biz bunu işte dediğim gibi o yazdığımız avamilde o örneği de eklemişiz. Yani ala harf olarak da geliyor, isim olarak da geliyor, fiil olarak da geliyor. Burada harf örneği zaten vermiş. Fiil örneği verecek, isim örneği vermemiş. Tamam mı?
Evet.
Now kavli Teala inne firavune inne maqa firavune firavune aleyhi la'ne ala men ittaga, haddini aştı fil erdi yeryüzünde nasıl haddini aştı? Dedi ki ben ilahım dedi, değil mi?
İşte bak ala burada gelmiş. Artık ala burada harfi cer değil. Gaza gibi fiili madidir. Ala aslı ala ve idi. Ve müteharrik ma kabl ma'tu elfe çevirdik oldu ala. Hani Aziz'de anlatmıştım ya sana. Eğer vav en son direkt elfe çevrilirse elif şeklinde yazılır ki burada öyledir. Bak en son vav direkt vav kendisi elife çevrildiği için orada elif kendisi yani elif üzerine şeklinde yazılmış. Ama vav önce yaya sonra ya'dan elife çevirse radiyede olduğu gibi o elif ya şeklinde yazılıyor. Geç o radiyedeki elif değil de bazen öyle olsa elif ya şeklinde yazılıyor demiştik. Tamam mı? Burada ala fiil madidir. Faal içinde huvedir. Firavun'a gidiyor. Çekimi ise de gaza gibi yapılır. Ala alaya ala ala alava gaza gazava ala alava alav alat alata alavuna diye öyle devam ediyoruz. Tamam. Ve an, tamam. O harf cerreden bir tanesi de andır. O da lil bu'di vel mucavazeti. Anlaşıldı? Bu'd uzaklık, mucavaze ise geçme. Nahu gibi rameytu sehme. Rameyt ben attım. Es-sehme oku anil kavsi yaydan. Tamam. Şimdi bir insanın mesela oku yaya yerleştiği zaman çekip atıyor ya. O ipi geçtiği zaman geçiş oluyor. Uzağa gidip mesela 100 metre 200 metre içinde uzaklık oluyor. Yani burada hem uzaklık hem geçiş var. Uzaklık bu'd demek, mucavaze geçiş demek. Bu ikisini an ifade ediyor bak. Rameyt ben attım es-sehme oku anil kavsi yaydan. Tamam. An gelmiş kavs ismi. Kavs bir kelimede bir isimdir. Onun sonunu bak esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Manevi görevi ise uzaklık ve mucavaze ifade etmesidir. Vel Cafu o harf-i cerden bir tanesi kaftır. O da teşbihi teşbih içindir. Teşbih benzetmek. Şebbehe yüşebbihu teşbihen. Bir şeyi bir şeye benzetmek. Nahu Zeydun Zeyd kel esedi aslan gibidir. Kaf gelmiş. Esed'in sonunu esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Çünkü kaf bir amildir. Amil-i semailerden biridir. Esed onun ma'muludur. Manevi görevi ise benzerliği ifade ediyor. Zeyd'i biz müşebbeh diyoruz. Benzetilen. Esed müşebbihi kendisine benzetilen. Kaf ise teşbih edatıdır. Onunla benzerlik yapılan. Tabi vec şebeh de mahzuftur. Birbirlerine benzeme yönü de mahzuftur. O da fişecaatidir. Yani Zeyd ne yönde aslan benziyor? Güçlülükte. Değil ki pençelerde, yulalarda falan. Çünkü öyle olsa birebir aslan olur. Yani Zeyd ne yönde aslan benziyor? Tek bir yönde, o da güçlülükte.
Başka bir örnek daha veriyor. Diyor vellezî o kimse ki kezeydin Zeyd gibi olan ehuke senin kardeşindir. Yani Zeyd gibi olan, Zeyd'e benzeyen kişi kimdir? Senin kardeşindir. Kaf gelmiş Zeyd'in sonuna esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Manevi görevi ise o mevsul, ismi mevsulla ellezi ile işaret edilen kişiyi, değil mi? Diyor ki o Zeyd'e benzeyen kişi senin kardeşin, onu Zeyd'e benzetiyor. Burada müşebbeh ellezidir. Müşebbihi Zeyd'dir. Edat teşbih kaftır. Ne yönde birbirine benziyorlar? İşte kardeşlik yönünde. Mesela o mesela artık bir kardeş bir kardeşe ne kadar yakınsa o noktada benziyor. Ve muz ve munzu li iptal gayeti fi zaman madi. Bu muz ve munzu ise o harf cerlerdendirler. İptal başlangıç. Gaye bir zil mukadder yani zil gayeti fi zaman madi. Madi zamanında, bak madi zamanında olan sonuç sahibi bir başlangıcı ifade etmek içindir bu muz ve munzu. Nahu ma ra'eytuhu o Zeyd'i görmedim. Muz yevmil cumaati cuma gününden beri bak. Tamam, cuma gününden beri. Değil mi ki mesela bugün örneğin pazardır değil mi? Yok, bugün nedir? Cumartesidir. Cuma günü daha dündür. Mesela birkaç gün geçmiş olsa, birkaç gün geçmiş olsa diyelim, tamam mı? Fark etmez. Bugün de diyebilir. Ben cuma gününden beri onu görmedim. Gerçi o biraz diyelim ki diğer cuma olsun ha. Yani ben onu yaptım. Cuma gününden beri görmedim. Yani görmemek diğer cuma başlamış ta şu ana kadar. Ama başlangıcı geçmiş zamanda oldu değil mi? O görmemenin başlangıcı ne zaman başladı? Cuma gününde ki geçmiş zamandır ta şimdiye kadar. Ve munzu yevmul cuma sebt cumartesi demek. Ma ra'eytu ben görmedim. Ho o Zeyd'i mesela. Munzu yevm sebti cumartesi gününden beri ben onu görmedim. İşte görmemek ta cumartesiden başlamış. Örneğin bu cumartesi bugüne kadar, tamam mı? Bak burada muz gelmiş yevmi esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Burada munzu gelmiş yevmi esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Manevi görevleri ise geçmiş zamanda olan bir şeyin başlangıcını ifade etmek içindirler. Tamam mı? Vel ba'u lil kasemi ba yemin içindir. Nahu billahi Allah'a yemin ederim. Tabi burada lef'alenne keza var. Yazmamış yani. Allah'a yemin ederim ki lef'alenne keza. Ben bu işi muhakkak işleyeceğim. Ba burada hem lefzetül celali cer etmiş hem de yemini ifade ediyor. Ve ta'u lil kasemi ta da yemin için geliyor. Tallahi. Yani Allah'a yemin ederim ki lef'alenne keza ben böyle bir iş yapacağım. Tamam mı? Vel vavu lil kasemi vav da kasem için geliyor. Vallahi Allah'a yemin ederim. Lef'alenne işleyeceğim keza şöyle. Tamam bak ortak örnek verdi yani. Vallahi Allah'a yemin ederim. Lef'alenne muhakkak işleyeceğim keza böyle. Bak sıralamaya dikkat et. Billahi dedi, tallahi dedi, vallahi. Gerçi keşke vallahi önce gelseydi. Çünkü Şermoni'de göreceğiz.
O billahi en çok kasemde kullanılan, işte ismi zahire girebiliyor, damire girebiliyor, fiili hasbedilebiliyor, edilmeyebiliyor. O yüzden en çok kullanılan ba'dır. Sonra vav'dur, sonra ta'dır. Ta sadece Allah'ın ismine giriyor. Bazen Terrahman Allah'ın sıfatına giriyor. Terrabil Kabe, Kabe'ye de giriyor. Kabe'yle de yemin ediyorsa ama o azdır. Ve haşa li tenzih. Haşa tenzih içindir. Nezzehe yunezzihu tenzihen. Türkçe'de de kullanıyor. Seni tenzih ederim. Yani bir kötülük vardır. Seni tenzih ederim. Yani seni ona katmıyorum demek, tamam mı?
Bele.
Nehu mesela diyorsun ki sa'el kavmu. Kavm ne oldu? Kötü oldu. Haşa Zeyd'in, Zeyd hariç, yani Zeyd'i o kötülükten tenzih ederim manasında. Haşa gelmiş Zeyd'in sonuna esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Manevi görevi ise Zeyd'i o kavmin kötülüğünden tenzih etmek, uzaklaştırmaktır.
Bele.
Ve ada ve hala. Ve ada ve hala ise istisna, bunlar da istisna içindirler, tamam mı?
Bele.
İstisna ise istesna yestesni istisnaen, bir şey bir şeyde istisna. Türkçe'de de kullanabiliyoruz. İstisna etmek. Tamam mı?
Bele.
Nahu ce'eni bana geldi. El kavm bana kavm geldi. Tabi Zeyd de o kavmdan biridir ya.
Bele.
Kavm mesela 1000 kişilik bir kavmse Zeyd de onlardan biridir. Diyorsun ki bana kavm geldi. Hemen akla gelir. Acaba Zeyd de geldi mi? Gelme diyorsun. Yok. Ada Zeyd'in Zeyd hariç. Bir de hala Zeyd'in Zeyd hariç. Burada ada da hala da harf cer olarak kabul ediliyorlar. En azından şu kitapta harf cer olarak gelmiş. Çünkü buna fiil olarak da geliyorlar. Onu yine Şermon'da göreceğiz. Ama bu onu söyleyeceğiz şimdi. Ada gelmiş. Zeyd'in sonuna esreleyerek zahiri görevini yerine getirmiş. Hala da yine aynı şekilde. Manevi görevleri ise istisna. Yani mesela bu gelmek kavm için sabittir. Kavm gelmiş ama Zeyd istisna, Zeyd gelmemiştir. Ha, değil mi? Yani Şermon de söyleyecek. Diyecek ki bu haşa, hala, ada. Hani buradaki gibi evet harf cer olarak geliyorlar ama haşa harf cer olarak gelmesi fiil olarak gelmesinden daha iyidir. Ada hala ise fiil olarak gelmeleri harf cer olarak gelmelerinden daha iyidir diyecek. Tamam mı? En-nev'u thani. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.